Kütahya'nın kaplıca merkezi olan Yoncalı'da esrarengiz büyükbaş hayvan ölümleri yaşanıyor. Yoncalı kaplıcaları sakinlerinden Nuri Dönmez adlı vatandaş, hayvanlarımız bölgelerimizden geçen çaydan su içtikleri için ölmeye başladı dedi. Daha önceleri de hayvanlarımız Yoncalı çayından su içiyordu ama ölüm vakaları yaşanmıyordu diyen Nuri Dönmez, 6 ay önce Kütahya'da yaşanan siyanür sızıntısı vakasından tereddüt ettiklerinden şüphelendiklerini ifade etti. Dönmez, Yoncalı çayının suyunun Etigümüş sınırlarından geldiğini de söyledi. Şu ana kadar 2 büyükbaş hayvanın öldüğünü söyleyen Dönmez, 35 büyükbaş hayvanın da tedavisinin sürdürüldüğünü açıkladı.
Bu 6 ay önceki Etigümüş'ün 3. barajın patlamasıyla bu Köprendeki çeşmelerin kapanması, büyük hayvanlara su içtirmemeleri, bu acaba tereddütleri bizlere düşürmekte, sevk etmekte. Çünkü önce insan sağlığı. İnsan sağlığı tabii. Burada hastanemizden yetkililer de gelmiş. Yüksel Bey diye bir hekim arkadaşımız. Onlar da köy halkını taramışlar. Köy halkını taradıktan sonra herhangi bir hastalık olduğunda devlet hastanesine, Yoncalı Hastanesi'ne değil, Kütahya Devlet Hastanesi'ne sevk edilmesi diyerekten bu temelli bizlere korkuttu. Hem köylüler açısından, bilhassa ben şahsım kendi açımdan da temelli şüphelerim, çünkü Gümüş'ten gelen 200 kişinin hastalandığına, bunları da bildiğim için temelli de şüphelenmeye şey yaptım.
Ölüm vakası yaşandıktan sonra yetkililerin hayvanlarını otlatmak ve su içirmek için çay etrafına çıkarmamaları konusunda uyarıldığını da ifade eden Yoncalı Kaplıcaları sakinlerinden Nuri Dönmez, biz Yoncalı çayından su analizinin yapılmasını istiyoruz dedi.
Da acaba bunun neden bu hastalıkların kaynaklandığını diyerekten net olarak bir bilgi söylenmemekte. Sadece şunun deniliyor. Memeli hayvanlardan kaynaklanır, birikinti su olması gerekiyor burada. Burada akarsu, birikinti su değil. Akarsuda mikrop olsa da hale akar gider. Ama 30-35 hayvanın şu anda hasta olduğu, iki hayvanın telef olduğu, bir de Tarım İl Müdürlüğü'nce de bu ilaçlarının tedavilerinin karşılanmadığı. Vatandaş kendi cebinden parasını veriyor, özel veteriner getiriyor, parasını ödüyor ve tedavilerini devam ediyor. Bu hayvanlar da kan içiyorlar hepsi de. Ama şu anda da tedavileri devam eden hayvanlarda da yine veteriner kontrolünde, kontrollerini yine yapmışlar.